Yönetim Katı programından herkese merhaba, ben Nuran Çal. Bugün Motor Aşin CEO'su Saim Aşçı ile beraber otomotiv sektöründeki yedek parça pazarını konuşacağız. Pazar şu anda ne durumda? Pazardaki durağanlık hala sürüyor mu? Saim Aşçı sorularımızın cevaplarını verecek. Günaydın Saim Bey, nasılsınız?
Günaydın. Çok teşekkür ederim. İyiyim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aslında size daha önce pek çok program yapmıştık. Motor Aşin'in kim olduğunu, neler yaptığını izleyicilerimiz böyle az çok biliyorlar ama ilk olarak çok kısa bir şekilde Motor Aşin'i dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii Motor Aşin firması sektörde 53 yılı aşkın lider konumda faaliyet gösteren bir distribütör yedek parça firması. Hem yerli hem ithal ürünler üzerinde, dünya üzerindeki ürünleri Türkiye içindeki dinamikleri ve paydaşlarıyla etkin bir şekilde paylaşan köklü bir kuruluş. Ben de bu kuruluşun hem ortağı hem de CEO'su olarak görev yapmaktayım.
Aslında 200'den fazla otomotiv markasına ait yedek parçanın toptan ticaretini yaptığını söylememiz mümkün. Ama bir de kendi markanız var. Az sonra o markadan söz edeceğiz ama şimdi izleyicilerimizin merakla beklediği bazı konular var. Aslında az önce böyle önden bir hazırlık yapmış oldum.
Tabii.
Sektörde bir durağanlık hakim. Hemen notlarımdan paylaşmak istiyorum. Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetler Derneği bir araştırma yaptı ve geçen seneye göre dolar bazında bir daralmadan söz ettiler aslında. Bu durağanlığın hala daha sürdüğünü söylediler. Şimdi yapılan bu anket çalışmasına sizler katıldınız mı ya da görüşleri incelediğinizde bu durağanlığın hala süreceğini düşünüyor musunuz sizler de?
Bu araştırmanın bir paydaşıydık. Hem araştırmanın yapıldığı süreç içerisinde İstanbul Ticaret Odası olarak da biz sektör başkanı olarak biz destek verdik ve çıkan sonuçları da çok anlamlı bir şekilde yorumladık. Evet, sektörün çıkan rakamlarında bir durağanlık konusu söz konusu ama bunu şöyle değerlendirmek lazım. Pandemi ve sonrasında gelen bir şişkinliğin aslında normale dönüşü olarak yorumlamak lazım. Pazarın dinamiğini aslında şöyle analiz edersek çok daha iyi anlaşılır olur. Otomotiv sektörü pazarı mütemadiyen büyüyen bir pazar. Çünkü geçen sene pazara giren araç sayısında 1 milyonu aşkın bir araçla tüm zamanlar üzerinde Türkiye rekorunu kırdı. Ve bu sene tekrar o rekorun üzerinde bir rakamlara ulaşacağımız öngörülüyor. Yani pazara giren araçlar noktasında aslında mütemadiyen büyüyor. Fakat özellikle sıfır araç ve ikinci araç konusundaki ulaşımın bazı ekonomik sebeplerle durağanlaşması yedek parça sektörüne de göreceli olarak bir etkisi var. Fakat yapılan araştırmadan çıkan sonuç şu. Şu ana kadar biz 7,2 milyar dolarlık bir satış sonrası yedek parça pazarını konuşurken 2025 yılında anlamlı bir büyümeyle yaklaşık %8,2'lik bir büyümeyle bu rakamın 8,5 milyar dolara ulaşacağını ve her sene daha artan bir ivmeyle yedek parça piyasasının ekosistemiyle beraber, dijitalleşmeyle beraber, elektrikli araçlarla beraber büyüyeceğini öngörmek mümkün. Dolayısıyla evet, Göreceli olarak şu T zaman diliminde bir durağanlık var ama gelecekteki beklentilerimiz ve umudumuz noktasında bence daha büyüyen, daha gelişen bir pazarı bekliyor olacağız.
Aslında çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Pandemiden sonra bir balondan söz etmeye başlamıştık. O zaman satış patlamaları, fiyat patlamalarını yaşıyorduk.
Doğru.
Şu anda o zaman aslında durağanlıktan değil, normale dönüşten söz ediyoruz. Altını çizdiğiniz, hani bu şekilde algılamak lazım bu durumu. Şimdi burada kafama hani böyle farklı noktalar takılıyor. İlkini sormak istiyorum sizlere. Pandemiden hemen sonrasında aslında biz TOGG'u çok fazla konuşmaya başladık.
Tabii.
Hatta sizin de bu konuda bazı röportajlarınız oldu. Şimdi burada aslında bir eleştiri diye mi nitelemeliyim yoksa kafamdaki soru işaretlerini gidermek adına direkt mi sormalıyım bilmiyorum ama şimdi TOGG'la beraber biz bazı dönüşümleri karşılayacağımızı düşündük.
Doğru.
Sanayi sektörü Türkiye'de TOGG'dan sonra yeterli gelişimi gösterebildi mi? Yani TOGG bekleneni yarattı mı sizce sektörde?
Şimdi TOGG'un birinci misyonu elektrikli araçlarla ilgili. Dünya globalde belli bir başlangıç noktasında, belli bir segmentasyonda rekabet edilebilir milli bir markayı ortaya koymak. Bu misyon noktasında bence gereğinden fazlasını yaptı. Bakın, elektrikli araçlarla ilgili araç penetrasyonu 2023 öncesi %3'lerdeyken biz 2024'te hatta 25'te bu rakamın %10'lara ulaşacağını öngörüyoruz. Ne demek bu? Yani bu yıl araç piyasasına katılan tüm araçların %10'u elektrikli olacak. Peki yine objektif olarak soralım. Acaba bu payın en büyük katkısını kim verdi? Satış rakamları da belli. TOGG bu anlamda araç penetrasyonu elektrikli araç özelinde daha çok kullanılabilir, tercih edilebilir ve araştırılabilir ve altyapısının da geliştirilebilir bir şekilde ivmelemesinde oyun değiştirici bir rol oynadı ülkemiz bazında. Evet, şunu kabul etmek lazım. İnovatif bir ürün, teknolojik bir ürün, teknolojik bir ürünün eksiklikleri, tamamlanması ve belli bir süreçleri var. Bir de dünyada özellikle elektrikli araçlarla Çin'e karşı özellikle rekabet etmek çok kolay şeyler değil. Bu süreç TOGG'a ve bizlere, yerli üreticilere çok şeyler öğretiyor. Hem diğer yatırımcıları buraya çekmek, hem TOGG da bu rekabet şartlarıyla TOGG ve benzeri diyelim, tek onda da kalmamak lazım ve yeni ürünleriyle pazarda var olmak için bir mücadele içine girecek. Dolayısıyla resmin bütününe baktığınız zaman, T zamanındaki aksaklıkları bir tarafa bıraktığınız zaman bence milli bir marka olarak iz getirecek bir yaklaşım yapıyor. Sürdürülebilirlik noktasında diğer elektrikli araçlarla beraber tüketicilerin ürünü tercih etmesinde bence önemli bir rol oynuyor.
Aslında o zaman burada sadece değişiklikler yaptığını değil, bu değişikliklere öncü olduğunu söylüyorsunuz TOGG'un. Doğru anlıyorum değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi o zaman
Bu öncü olmak bizim ülke özelinde çok önemli.
evet, kesinlikle haklısınız. Şimdi o zaman aslında burada farklı bir pencereye yönelmek istiyorum. Şimdi siz satış sonrası hizmetleri veren hani bir isim olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi benzinli araçlarda artık sona geldik mi, geliyor muyuz? Bunu zaten en başından beri konuşuyoruz ama satış sonrası hizmetlerde hem benzinli araç hem de elektrikli otomobilleri karşılaştırdığımızda nasıl bir fark oluyor?
Şimdi öncelikle sürdürülebilir bir dünyanın geleceğinde emisyon değerini minimize edebilecek çözümlerin elektrikli araç ve benzeri türevleri, hidrojen vesaire gibi yaklaşımlarla olacağını öngörüyoruz. Fakat teknoloji, batarya teknolojisi, batarya teknolojisindeki endişeler, şarj süreleri ve gidilecek mesafelerle ilgili bazı yaklaşımlarda elektrikli araçlar globalde henüz tekamülünü tamamlamış değil. Burada daha teknolojik olarak çok fazla ilerlemeye ihtiyaç var. Dolayısıyla burada aslında bir ara dönemimiz var. Elektrikli araç mı, benzin araç mı yoksa hibrit mi? Genel tüketici yaklaşımlarında sunulabilen fiyat performansla beraber hibrit araçların tercih edilebilir bir ivme gösterdiğini öngörmek mümkün. Ancak elektrikli araç veya benzeri türevlerin, yani sıfır emisyonlu ürünlerin uçtan uca gerçekten çevre dostu olabilecek konseptlerle üretimi, batarya teknolojisinin gelişimi, yazılımla ilgili uzaktan etkileşimlerin yaygınlaşmasında aslında benzinli araçlara göre daha çok mesafe kat edeceğini öngörmek mümkün. Şu andaki konjonktürde kısa mesafeli şehir içi kullanımında elektrikli araç bence sürdürülebilir bir dünyanın vazgeçilmez bir unsuru olacak. Uzun mesafelerde hibrit araçların bir gelecekten pay alacağını öngörmek mümkün. Fakat şunun da altını çizelim. Konvansiyonel araçlar da elektrikli araçların getirdiği sürdürülebilir skorlardan dolayı emisyon değerleri çok düşük şekilde yeni inovatif motorlarla piyasada varlığını devam ettiriyorlar. Sonuç aslında çok güzel, tatlı bir rekabetle bir geleceğe açılıyoruz. Benzinli araçlar eski spekleriyle artık değil, daha düşük karbon emisyonlarıyla var olmak için var olacaklar, savaşacaklar. Hibrit araçlar bu aracın, bu geçişin köprüsü olmak adına varlığını devam ettirecek. Ama elektrikli araçlar tercih noktasında hem dijitalleşmeye daha yönelik bir altyapısı olmasından dolayı onlar da rekabet dünyasında yerini alacaklar. Ne zaman göreceğiz? Yaşayıp göreceğiz.
Kesinlikle öyle. Aslında burada temas ettiğiniz noktada hem benzinli araçlarda hem de elektrikli araçlarda çok ciddi bir rekabetin söz konusu oldu. Ama her halükarda ikisinin de bizim çıkarımızı olduğunu görüyoruz. Çünkü zaten önemli olan doğamızı korumak diyelim. Şimdi siz rekabete dikkat çekmişken başka bir başlık aslında aklıma geldi.
Doğru.
Çinli otomotiv devi BYD'nin Türkiye'ye girişini aslında biraz da konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü TOGG'dan söz ettik, Türk sanayisinde bir dönüşüme neden oldu dedik. Hatta öncülük etti dedik. BYD'nin Türkiye'ye girmesiyle beraber burada tekrar bir değişim gözlemleyebilir miyiz sizce?
Şimdi Çin faktörü oyun değiştirici bir ülke. Bütün dinamikleriyle, geldiği altyapısıyla, teknolojik verimliliğiyle eski kafamızdaki Çin ütopyasından biraz farklı bir dünyayı konuşuyoruz. Dolayısıyla BYD ki bu işin Çin'de etkin bir markası, Türkiye'de oluyor olması bir kere Türkiye'ye dış yatırımı çekmek adına çok değerli. Yapacağı istihdam ve bununla ilgili üretim ve bununla beraber dünyaya açılış merkezini Türkiye üzerinden yönetiyor olması bence çok değerli. Bu ekonominin geneline bakan noktası. Sektöre bakan noktasında biz tatlı rekabeti her zaman çok değerli buluruz. Yani sektörde, sektörümüz içinde birilerinin daha inovatif, daha teknolojik ürünler yapması artık Türkiye eski disiplinlerinde değil, eski dinamiklerinde değil, Türkiye'yi de ileri götürebilecek atılımlara, çevikliklere yol açacaktır. Bu sadece BYD üzerinde kalacağını da düşünmüyorum. Aslında BYD buraya gelirken yurt dışı yatırımın Türkiye'de yatırım yapılabilecek disiplinlere sahip olduğunu ispatını yapıyor. Bu da bizim için çok anlamlı.
Kesinlikle evet.
Dediğim gibi BYD'nin burada olmasında bakın tekrar gizli ve dolaylı da olsa TOGG gibi milli projelerin, savunma sanayi gibi projelerin çok etkisi var. İnanın burası inovatif, gelişme ve yeşermeye çok müsait, mümbit bir zemin aslında. Bu anlamda dinamiklerimizi, disiplinlerimizi, kapasitemizi kullanırsak hem iç üretim kabiliyetimizle hem de dıştan yatırımı çekmek adına ki bu yatırımı kalıcı çekmek, yani sıcak para olarak çekmekten çok değerli. Buralarda bu gibi yabancı yatırımı çekmek bence ülke ekonomisi için çok anlamlı.
Evet, çok haklısınız. Aslında sizin de söylediğiniz gibi BYD'nin gelmesi sadece BYD ile ilerleyeceğimizi göstermiyor. Kaldı ki bu noktada ekonomi yönetiminin aslında çok sık temaslar olduğunu biliyoruz. Ülkemize doğrudan yatırımları çekmeye çalıştıklarını biliyoruz. Şimdi az önce bir noktaya parmak bastınız ve sadece BYD hani Çinli otomotiv devi, evet artık Türk sanayisine girdi ve buradaki istihdamı da aslında arttıracağını biliyoruz. Şimdi yayınımızın başında ben bir anketten söz etmiştim ve sektördeki durgunluğa dikkat çekmiştim. Aynı ankette dikkat çeken bir başlık daha vardı. Orada da istihdamın ters korelasyon şeklinde daha da arttığını gördük aslında biz. Şimdi bu anket sonuçlarına baktığımızda siz bu ters ilişkiyi tam olarak neye bağlıyorsunuz? Nasıl açıklarsınız?
Şimdi anket sonuçları aslında daralan bir piyasanın istihdamın artmasıyla geleceğe daha fazla umutla baktığının bir çizgisi. Yani T anı noktasında bugün itibarıyla bu durağanlık aslında istihdamı daha azaltması gerekirken daha fazla istihdamla bugüne değil geleceğe yatırım yapıldığını gösteriyor. Aslında biraz önce altını çizdiğimiz noktanın belki de bu bir ispatı. Yani bu durağanlık pandemi dönemi ve sonrasında farklı gerekçelerle şişen bir balonun normale dönmesinin göstergesi. Ama yapılan araştırmalar ve pazar büyümesi o kadar net ki Penetre olan araçların sayısı her sene 1 milyondan fazla olarak artıyor. Bu artan araç parkurunda ekosistemin diğer paydaşları olan servis gibi, yedek parça gibi ve buna benzer altyapı çalışmalarının da artacağını öngörüyor. Bu artmalara ve bu gelişime karşı mutlaka geleceği gören inovatif yatırımcılar, üreticiler, firmalar daha fazla istihdamla geleceğe yatırım yapıyorlar. Bu da onun aslında güzel bir ispatı. Bence iyi bir noktayı yakaladınız.
Evet, aslında 2025'e diktik gözümüzü diyebiliriz. Çünkü beklentiler 2025 üzerine yoğunlaşmış durumda. Şimdi Sayın Bey, sizin bazı röportajlarınızı takip ettim ve aslında birkaç yıl öncesinde şoför sorununa dikkat çektiğinizi gördüm.
Doğru.
Şimdi siz şöyle bir açıklama yapmışsınız. Şoförler düşük ücretler ve mesleki şartlar sebebiyle biraz daha e-ticarete kayıyor. Artık e-ticaret noktasında çalışmak istiyorlar diye. Bu durum hala daha sürüyor mu? Burada hala böyle bir problem yaşıyor musunuz?
Şimdi dijitalleşme artık hayatımızın olmazsa olmazı, hatta nihai tüketiciler bazında evimizde en büyük alışverişlerimizi bile, en yaşı ileri olan annelerimiz, babalarımız bile e-ticaret üzerinden, internet üzerinden yapar hale gelmiş bir konsept içinde çok teknik de olsa yedek parça sektörünün e-ticaret üzerindeki ivmesinin de arttığının bir göstergesi. Şunun altını öncelikle çizmek lazım. Bakım malzemeleri ve kolay bilinen malzemelerin haricinde bizim ürünler, yani araçların yedek parçaları teknik ürünler. Nihai kullanıcı noktasında o kadar da detayın bilinmesini gerekmeyen speklere sahip. Fakat e-ticarette özellikle fiyat karşılaştırması ve aldığı ürünün doğruluğu yanlışlığı noktasında araştırma merakı, bizde yapılan araştırmalarda e-ticaret üzerindeki artışın, arayışın, satışın, ticaretin özellikle yedek parça üzerinde de beklenenin ötesinde arttığını gösteriyor. Hatta bununla ilgili bir skor vermek gerekirse %10 seviyelerinde olan bu e-ticaretin yedek parçayla ilişkilendirilmesi şu anda %25'ler derecesine geçmiş durumda. Dünyada bunun yansıması şu. D dediğimiz, do it yourself dediğimiz kendi aracını kendin yap ekolü dünyada hakikaten yer gösteriyor, bir yerlere doğru gidiyor. Kişi kendi parçasını alıp internet üzerinden tedarik edip kendi aracını kendi tamir etme gibi bir hobi ekolü var. Tabii teknik araçlarda veya elektrikli araçlarda bu çok mümkün değil artık. Çünkü elektrikli araçlarla evrilen bir sektörün güvenlik vesaire gibi sebeplerinden dolayı bazı işleri kendi başına yapıyor olması çok da mümkün değil.
Evet, ciddi sorunlar da ortaya çıkabilir.
Ama özellikle aradığı bir parçanın doğru bir fiyat olup olmadığı, hangi parçalarla kıyaslandığı, ne yorumlar geldiği gibi bütün merak edilen sorular artık dijital platformlardan, forumlardan, İlgili uzmanlardan dinlenerek takip ediliyor. Bu da çok farklı, bilinçli bir tüketicinin oluştuğunu gösteriyor. Hele hele şoför gibi, yani mesleği arabasıyla entegre olan insanlar o teknik speklere çok daha vakıflar. Hele hele ticari bir araç kullananlar fiyat duyarlılığı noktasında da bu işi internet üzerinden çok iyi yapmayı hedefliyorlar. Yapıyorlar mı? Bence çok başarılı bir şekilde ivme var. İnanın 2 sene önce bu ivmenin bu kadar ilerleyeceğini ben bile tahmin etmiyordum. Fakat dijitalleşme öyle bir süreç ki zaman öngörülerini bizim için çok daha kısa bir hale getiriyor.
Kesinlikle öyle. Aslında sektörün dijitalleşmeyi arkasına alarak çok farklı başlıklarda hizmet etmesini de beklemiyor değiliz kesinlikle. Şimdi hazır buraya konuştuk, şoför başlığına değinmişken ben bir de işin lojistik kısmına da dokunmak, temas etmek isterim. Siz 4 kıtada hizmet veriyorsunuz aslında. Şimdi şu anda biliyoruz ki jeopolitik gerilimler sebebiyle Türkiye coğrafi konumundan da ötürü biraz aslında riskli bölge diye tanımlamak istiyorum burayı.
Doğru.
Siz bu konumda, bu durumda şu anda lojistik sektöründe hani bu kısımda bir sıkıntı yaşadınız mı acaba?
Ya mutlaka bizim önce ülke konjonktürü olarak, lojistik lokasyon olarak dünyadaki diğer ülkelere göre bir avantajımızın olduğunu kabul etmek lazım. Ki biz bunu pandemi döneminde tüm sektör paydaşları olarak dışarıdaki talepleri karşılama noktasında çok iyi görevimizi yaptığımızı düşünüyorum. Yani bununla ilgili tüm sektör paydaşları, hatta diğer sektörlerde hiç tarihlerinde görmedikleri ciroları en sıkıntılı dönem olan pandemi döneminde yaptılar. Bunun anahtar açılımı şu: lojistiği çok iyi yaptık, depolamayı çok iyi yaptık ve o lojistik hizmetlere zamanında çok iyi cevap verdik. Dolayısıyla ülke konjonktürü noktasında, kendi ülkemiz noktasında bulunduğumuz jeopolitik konum bence çok değerli. Her tarafı, yani Avrupa'yı, Asya'yı, kuzeyi, güneyi birbirine bağlayacak önemli bir hub ve bu hub'ı yerli üreticiyle, distribütör kanallarıyla, satış ve pazarlama kanallarıyla çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Burada tüm sektör paydaşları, hatta diğer sektörlerde bence çok iyi işler yaptılar. Gelelim bu hub'dan dünyaya açılım noktası. Ya dünyanın son dönemlerdeki kırılganlığı ve değişen yapısı, jeopolitik tartışmalar, politik bazı endişeler veya ekonomiyi direkt etkileyen süreçler bizim de bazı açılımlarda tedbirli olmamızı gerektiriyor. Yani biz buradan satış kolay, inanın. Bir satışı lojistik olarak da dünyanın farklı bir ülkesine göndermekte bir rekabet etme gücümüz var. Ancak oradaki işte ödeme disiplini gibi veya oradaki riski alıp karşılama gibi bazı konularda ben sektör paydaşlarının biraz dikkatli olmasını öneririm. Çünkü değişen yapı bizim kontrolümüzün dışında. Jeopolitik değişimler bazen hukuki süreçleri de aşar. O durumlarda eğer biz dışarıyla ilgili bir sorun yaşarsak bu soruna karşı çözüm bulamayabiliriz. Bunun bypass edilmek ki bunu hep ödeme noktasında değerlendiriyorum.
Özellikle finansın, ödemenin belli oranlarda alınıp daha sonra ticaretin başlanılması bence çok değerli olabilir. Riski minimize etmek lazım. Tamamen risksiz bir dünya yok. Bazen ticaretin, rekabetin gerektirdiği konumlarda belli vadeleri yurt dışındaki müşteriniz ve paydaşlarınıza vermek durumundasınız. Ancak burada iyi filtrelerden geçirtmek sektörün sıkıntı yaşamaması adına önemli. Bir noktayı daha müsaadenizle altını çizeyim.
Tabii ki, buyurun.
Bizim lojistik avantajımızın dışarıya açılım adına buradaki sektör paydaşları olarak çok etik değerlerle yapılması da çok önemli. Çünkü tercih edilen bir ülke konumuna geldik. Mesela Uzak Doğu bizim lokasyonumuza göre her ne kadar kapasitesi çok yüksek olsa bile onun temin süresiyle bizim müşteriye verdiğimiz temin süresi arasında o kadar fark var ki bazen fiyatınız ona göre daha üstte bile olsa daha yakın zamanda teslimatı yapabildiğiniz için tercih edilebilirsiniz. Gereksiz rekabet koşullarıyla buradaki karlılığımızı bence düşürtmemek lazım ki bu ülke ekonomisine dövizin girdisi demek. Özellikle yerli üretim noktasında da yine araştırma sonuçları şunu gösterdi. Aslında Türkiye yerli üretim pazarında da 2025'e en az %10-12 bandında bir büyümeyle girecek. Çünkü talep lojistik imkanlar doğrultusunda Türkiye özelinden yönlendiriliyor ve Türkiye o lojistik detayları pandemi dönemi ve sonrasında çok iyi kullandı.
Hasan Bey, aslında o kadar haklısınız ki ben konumumuzu riskli olarak tanımlıyorum ama aslında bunun bize pek çok artısı var. Çünkü artık Türk sanayicisi, Türk üreticisi her türlü riske dayanıklı konuma gelmiş pozisyonda. Hani biz şu anda hep diyoruz ne yaşarsak yaşayalım bir çıkış yolunu gerçekten buluyoruz. Şimdi çok kısa bir zamanım kaldı ama sizden bunun cevabını almadan da yayını bitirmek istemiyorum.
Kesinlikle.
Madem ödeme alışkanlıklarına geldi konu, bu şu anda içinde bulunduğumuz nakit akışı sıkıntısı sektörde nasıl bir etki yarattı? Hem bunu dinlemek isterim hem de son zamanlarda özellikle konut sektöründen ve galericilerden çok fazla böyle serzeniş alıyoruz, serzeniş duyuyoruz. Sektörün artık batma noktasına geldiğini ifade ediyorlar. Bu durum sizi nasıl etkiledi?
Şimdi öncelikle çok fazla olumsuz bir algıyı kabullenmemek lazım. Ben her zaman bir sonraki adımlara daha umutlu, daha pozitif bakmanın yanındayım. Çünkü o pozitiflik sizin mevcut krizi daha iyi yönetmenize sebep oluyor. Hayalci olmak adına söylemiyorum. Şu gerçeği kabul edelim. Pandemi dönemi ve sonrasında mal çok değerliydi. Mal değerli olunca ekonomideki bazı dengeleri bozdu. Çünkü mala yatırım nakit ve benzer yatırımlar noktasını bypass etti. Mala ulaşım zorlukları, işte bunun içinde bizim sektör için çip krizi, işte ham madde krizi vesaire gibi birçok gerekçe vardı. Ve bundan dolayı biz dahi tamamen mal üzerinde sektörümüzü veya firmamızı büyütme üzerine bir eğilim gösterdik. Burada malın değerli olduğu bir dönemden şimdi finansın daha değerli olduğu bir döneme evrildik. Bu sadece ülkemiz özelinde değil, Avrupa konjonktüründe de öyle, dünya konjonktüründe de öyle. Fakat bizim Tabii ekonominin bazı kırılgan noktaları var. Bu noktalarda işte dışarıya farklı bağımlı olmamız gereken ve çözemediğimiz bazı noktalar var. Enerji gibi ve buna benzer detaylardan dolayı. Dolayısıyla finansa ulaşma disiplinlerini, ki ben hükümetin bu anlamdaki politikalarını da çok daha yerinde görüyorum. Ayakları yere basar bir politika bizi incitse bile izlendiğini görüyorum. Bu anlamda 2024 ve 25 yılının bazı zorlukları da getirdiğini kabullenmek lazım. Ama bir balonun normale dönmesi adına işte gereksiz yatırımların, gereksiz şişirmelerin normalleştiği bir dönemde bu anlamda finansa ulaşma sıkıntılarını biz yaşıyoruz.
Kesinlikle evet. Aslında çok
Dolayısıyla bu finansa ulaşma noktasındaki beklentimiz bence kısa zamanda tekrar normale dönecektir. Sıkıntıları atlatacağız diye düşünüyorum.
Evet, dileyelim ki öyle olsun. Çok güzel aslında başlıklara değindiniz. Pandemide mal bulma sorunumuz vardı. Ham madde bulma sorunumuz vardı. Şu anda sorun biraz yönünü değiştirdi ve maalesef maddeden aslında finansa kayan bir sorunumuz olmuş oldu. Sami Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli cevaplardı.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok keyifli sohbetti.
Evet, Yönetim Katı programının sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte tekrar görüşmek üzere.